La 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 la.
Hayır. İntihar edeceğim. Yok.
Video mu başlıyor? Video mu başladı? Ha? Ha?
Hocamız şarkı söylüyor. Videom başladı.
Boran'a Boran'a Boran Efe Kazberk'e abone olmayı.
Hayır!
Kendisi sekiz kendisi sekiz yaşında ikiye geçti.
Arkadaşım ölüm var.
Yok üçe geçti.
Ölüm vaktin çok güzeldi kanka.
Aa, yeniden doğdum kanka.
Oha!
Ben ölümsüzüm galiba.
Mekanko Games'a abone olun.
Eee hocam ne diyor la? Galiba benim YouTube'daki kanalımı diyor. Evet, burada YouTube'da bir kanal açmıştım. Evet, doğru. Ve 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 bir şey yapıyorum.
Nerede lan o?
<laughs> Hoca kafayı yedi.
Büyü, büyü yapıyorum ben.
Rahmetli şeyler. Hoca yok oldu. Hadi gel hadi, hoca yok oldu. Gel parti verelim.
Parti geldi.
Aa!
Kanka süper uçuyorum.
Ölmedim lan.
Rohat Hava Yolları gururla sunar.
Gel.
Kanka jetpack'im çok güzel.
Dur dur. Dur. Ay yanlış yaptım.
Kanka ölümsüz oldum.
Kanka gel. Dur kanka, bir oldu yerde bir dur.
Vay.
Kanka jetpack'ini çıkar bir.
Kanka jetpack'i çıkartırsam ben ölürüm.
Neredesin lan? Oh, dur gördüm. Lan bir olduğun yerde dur. Saddle up'ı açtım.
İmdat! Yardım et.
Artık anasının gözüne gitti. Artık kurtaramam onu.
Anne! <laughs> Anne!
Tek başıma artık bir film çekeceğim burada. Artık öğretmen ben olacağım.
İmdat!
Oha, öğretmen bunları nereden bulmuş? Hepsini çalıştım.
Anne!
<laughs> Neyse.
Su!
Öğretmenin şeyine de olsa. Ben gideyim. O evime gideceğim. Evet kardeş, ne yapıyorsun?
<coughs>
İyi misin? Dur geliyorum.
Lan! Jetpack'im sonunda bozuldu, suya düştüm.
Tamam. Biraz saddle up aç, üstüme bin. Oğlum niye gelecek diye kaçtın?
Uçuyorum. Bu sefer ele geçirdim kontrolünü. Evet.
Ay ay ödüm koptu.
Kanka benimle uçmak istiyor musun?
Benim saddle up'ım. Evet gel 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 uçacağım seninle.
Kanki gel üstüme bin.
Dur dur dur.
Duruyorum okulun arkasındayım hadi. Bin.
Bindim. Hadi gidelim buradan.
Oo! <coughs>
Gidiyoruz. Kanka biz okulu kaybetmeyiz değil mi?
Yok yok.
Emin misin?
on beş saatte buralarda uçuyorum.
Tamam. İyi misin?
Ölmem ki ben. Hı?
Aa!
Ne oldu oğlum?
Attın beni, hız beni yere attı. Çok hızlı gittin lan. Gerçekten öyle bir şey olsa ne olurum? Arkadaşlar merhaba. <laughs>
Oğlum.
La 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 la.
Lan bir pek durmuyor.
Bir söyledim videoda oldum. <laughs>
Anne. Of kafam. Lan bildiğin tut.
Lan bir dur.
Duramıyorum ki.
Yere saplan. Aferin. Hançer gibi yere saplan. Day çek. Aa, gene gitti ya. Ya ne yaptın kendine? <laughs> Bir tur atayım.
Anne.
La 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 la.
Rod dur.
La la hey.
Ya, şu an yanımda Mekango Gamer'dan e, Bülent,
La. Anne.
Gamer.
Gamers'dan Bülent var. E, bir de neydi lan senin adın? <laughs> Hayır hayır.
Oha. Fuat Dilberoğlu.
Silveroğlu.
<laughs> Ruhat Dilberoğlu'ndan Ruhat var.
Ben adımı koydum arkadaşlar. Allah.
Ben de adımı koydum, ne var? Sonunda Kazberk var.
Bin lan.
Bildim. Hadi git götür beni. Senin var ya.
Binmedim oğlum. Gel bin şuna ya. Doğru düzgün bin öküz.
Gelemiyorum. Geliyorum. Ah süper yürüyorsun dostum, sana aferin. Tamam gidelim.
Oo!
Ne yapayım, ölürüm. Biliyor musun, hızlı gidince beni düşürüyor. Abi beni şu dağın tepesine bıraksana.
Tamam.
O değil, şurada şurada. Aa, ne yapacaksın? Seni var ya. Ölmedim lan.
Hmm. İnebilirsin artık kanka.
<laughs> İndim zaten.
Havada indi. <laughs>
Evet, havada düştüm.
Ben okula gidiyorum.
Salak. Kendine ciddi kaldı, bana bir şey yok. Ben nasıl gideceğim?
<laughs> Kaldı.
Aaaa! Boğuluyorum. Salak.